Birlikte Sonic Dash oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Sonic Dash oynuyoruz arkadaşlar, birazcık şöyle. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Sonic Dash oynayacağız. Arkadaşlar şimdi size efsane karakterlerimi göstereyim. Tabii ki de bir tane. O da Sonic arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Play dedik arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ne verdiyse koşuyor bizim Sonic. Bismillah bismillah bismillah. Allah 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 Allah. Aa geliyor bizim Süleyman. Osman geliyor Osman. Bilerek ben götürdüm. Bizim Osman. Oynar mahallede topların kralını. Yerle mi? Arkadaşlar hep bu hareketi yapıyorum bazen, biliyor musunuz ya? Aha dur ya, benim gücüm var. Allah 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 dedim, Osman koşuyor. Bismillah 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 bismillah. Ah. Bizim Osman arkadan nasıl koştu? Ay elimi kaşıyordum da. Niye böyle yok? Aha gücüm çok az. Arkadaş şu anda Allah rahmet eylesin. Bakın arkadaşlar Sonic oldum. Bakın arkadaşlar şimdi hayır gücüm daha açma. Ha. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar kayboldum. Bakın arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar Sonic bana doğru geliyor. <laughs> Arkadaşlar kötü kötü hareketler yaptım. Arkadaşlar bakın kuş oldum. Merhaba, benim adım Kuş Fuat. Merhaba, benim adım da Fok Balığı Fuat. Arkadaşlar böyle yer değiştiğim. Next. Hayır hayır arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, buraya atlamam lazım. Nasıl atlayacağım? Özür dilerim arkadaşlar, atlamayı bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar, çok az. Hayır hayır ben hayır. Hayır. Büyü, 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 hayır hayır. Oh. Oh arkadaşlar, tatile geldim. Sonic oldu. Ben efsanevi Sonic. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok beğenmiyorum sana. Ödülümüzü almadan. Arkadaşlar bugün sizler... Abi resmen videoyu geri saldım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videodan bu kadar ve bay bay.